Evet arkadaşlar, bugün Ford Puma'yı inceleyeceğiz. ST Line paket arkadaşlar, 1.0 litre, 125 beygir, 200 Nm tork var. 7 ileri otomatik şanzıman. Şimdi ufak bir incelemeye başlayalım. Şimdi ön farlar LED arkadaşlar. Sis farlarımız böyle. Maalesef ön park sensörü bulunmuyor aracımızda. Bu araçta arkadaşlar şerit takip sistemi, güvenlik sistemleri mevcut. ST Line yazımız burada. 18 inç jantlarımız var. Çok güzel gözüküyor bu arada. Şöyle göstereyim yandan. Sunroofumuz bulunmuyor. Şu arkadan göstereyim. Arka taraftaki farlar LED arkadaşlar. Gerçekten güzel gözüküyor. Puma yazımız burada. Arka tarafta arka park sensörü bulunuyor. Ama maalesef geri görüş kamerası bulunmuyor arkadaşlar. Bagajı açalım. Yani bu sınıfa göre bence yeterli. Şöyle göstereyim. Ya şu havuz detayı gerçekten <laughs> güzel yani. Burada bir lambamız var arkadaşlar. Şöyle yandan göstereyim. Köpek balığı antenimiz burada. Şimdi ön koltuğu ben kendime göre ayarladım. Arka koltuğa bir bakalım.
Mega sürüş yoğunluğu var. Bağlar'da Mikail Küçükçekmece'ye kadar trafik yoğun. Küçükçekmece'den Edirne istikametinde yolculuk yapacak olanlar Mekanik'te ve Eren'de hiç
Yani ben sığmadım ama şöyle düşünün. Hani benim boyum 1.90 arkadaşlar.
Basın Ekspres yolunun oldukça yoğun.
Hani 1.70 1.80 boyundaysanız bence gayet yeterli.
İstiklal kadar etkili. Aksi yönde bir problem yok.
Baş mesafesini göstereyim.
Ordu'da da otogara gelmeden başlayan yoğunluk Edirne gişelerinde başlayarak Tem'e kadar devam eden, İsveç'e doğru devam eden bir yoğunluğu da var Orçun.
Yani sınırda. Tam baş mesafesi sınırda. Koltuklara bakalım.
Yıldırım Mahallesi'ne doğru kısa süreli trafik yoğunluğu yaşanıyor. Metas'tan da karşıya doğru yoğunluk yok.
Koltuklarımız güzel gözüküyor.
Okmeydanı bağlantısında Akon tarafından E5'e doğru
Isofix bağlantılarımız var.
Eylül'den Gültepe'ye doğru
Arka camlarımız otomatik.
Büyükdere Caddesi Levent yoğunluğu var.
Buralar sert.
Sarıyer istikametinde Çatalca oldukça yoğun.
Bir kolçağımız bulunmuyor arka tarafta.
Durakları da trafik daha akıcı olacak Sarıyer'e doğru bir trafik yoğunluğu Levent bölgesinde.
Arka tarafta bir havalandırma girişi maalesef mevcut değil.
Maslak'ta iç yönlü yoğun bu arada, onu da söyleyeyim.
Şaft tünelimiz
Şimdi Maslak tarafına baktığımda Işık Okulu'na doğru trafik yoğunluğu Sanayiden E5'e kadar yine trafik yoğunluğu yaşandığını görüyorum.
yani çok değil. Cep filelerimiz burada. İki tarafta da var. Dediğim gibi buralar sert.
Hemen hızlıca Anadolu yakasındaki duruma da bakmak istiyorum mesajlara geçmeden önce.
Bu taraf kumaş.
Anadolu yakasındaki köprülerde yaşanan sıkıntıları anlatmıştım.
Şimdi ön tarafa geçelim. Sunroofumuz bulunmuyor arkadaşlar.
Bölgeler de var. Temi kullanıyorsanız trafik yoğunluğu Çamlıca Şeyleri ve Uzunlu Kavşağı'nda yine köprüye doğru yoğunluk
Şimdi ön tarafı şöyle bir göstereyim ben sizlere.
Çamlıca'ya geçince köprü yoğunluğuna girilecek. Ankara istikametinde E5'te Bostancı ve Maltepe'nin yoğunlukları var. Trafikte
Şimdi ön tarafa geldik.
yoğunluklarla karşılaşılıyor.
Bir sesini kısalım şunun. Arkadaşlar. Direksiyonumuz bu şekilde. Ekranımız böyle. Dijital. 8 inç dokunmatik ekranımız var. Şuralar yumuşak. Bu taraf sert. Burası da yumuşak diyebiliriz. Şöyle göstereyim. Ama buralar yumuşak şu an. 4 cam otomatik. Start stopumuz burada. Klimamız burada. Hava çıkışlarımız burada. Dörtlülerimiz burada. Otomatik şanzımanımız burada. Burası 12 volt çıkışımız. USB çıkışımız burada. Otomatik, yani otomatik fren beklerdim. Ama maalesef arkadaşlar, bardaklarınızı koyabileceğiniz yer burada. Kolçağımız küçük. Bayağı küçük bir kolçağımız var. Burada bir USB yerimiz var. Koltuklarımızın yanı deri, ortası kumaş. Şimdi torpidoya bakalım. Yeterli büyüklükte bence. Ön aynamız burada. Şuraya bakalım bir. Evet, halojen lambamız burada. Yana bakalım. Yanlarda var mı? Evet, yanlarda da var. Ses açma kısmı tuşlarımız burada. Aynalarınızı kontrol edebileceğiniz yer burada. 4 cam tamamen otomatik. Kapılarınızı kilitleyebileceğiniz yer var. Arkadaşlar dediğim gibi akıllı şerit takip sistemi falan da var aracımızda. Buradan sesi açıp kısabilirsiniz. Ekranımız 8 inç arkadaşlar. Yani telefon yerimiz, navigasyon. Ya bu araçta eskiden olduğu için navigasyon sistemi de var. Mobil uygulamalar. Buradan Bluetooth'ta bağlayabilirsiniz. Ayarlar kısmı, ses yeri, saat yeri, Bluetooth yeri, telefon yerimiz, radyo. Radyo ayarlarınızı da yapabilirsiniz. Bu arada dokunmatik hassasiyeti iyi. Wi-Fi yerimiz, güncellemeler, Android Auto'muz da var aracımızda. Buradan araç bilgilerini görebilirsiniz.
Ekran. Evet. Ekranımız da burada. Buradan parlaklığınızı ayarlayabilirsiniz. Ekranın parlaklığını. Arkadaşlar arka planda işte dokunmatik ekranınızın buradan rengini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle. Ben tekrar mavi alayım. Modlarımız var. Geri gelelim. Vale modu, ses kontrol sistemi. Mobil uygulamalar böyle. Navigasyonumuz güzel gözüküyor. Navigasyon bence gayet güzel. Ekranımız bu şekilde arkadaşlar. Ekran da güzel gözüküyor. Kapatalım. İşte kapanış ekranı da güzel. Kapanış ekranı da güzel. Şimdi başka bahsedebileceğim bir yer var mı? Arkadaşlar koltuklarımız maalesef elektrikli değil. Koltuklarımız elektrikli değil. Manuel çekiçli. Şimdi arkadaşlar bu arabanın size özelliklerini göstereyim.
Gelip yıkıyor bu. O da yıkıyor. Gelip yıkıyor ufaktan sonra.
Arkadaşlar aracımızın özellikleri burada. LED ön farlar, sürücü dikkat takip sistemi, 8 inç dokunmatik ekran, akıllı cihaz istasyonu, şerit takip, sürücü ve yolcu hava yastığı, çarpışma önleme yardımcısı ve diğer özelliklerini buradan görebilirsiniz.
Bir de sen ayrı. Tableti getirdi.
Yakıt tüketimi de şehir içine 5.8, şehir dışına 4.3 ve ortalama 4.9 yakıyor arkadaşlar.
Söyledi tablet.
125 beygir dediğim gibi 200 Nm tork var. Aracımızın şu an güncel fiyatı 356 milyar arkadaşlar. ST-Line modeli bu tamamıyla. Şöyle göstereyim tekrardan ben sizlere.
Borcam markası, öyle Ekometro değil. Borcam diye bir marka aynen. Onları 850 lira falan dedi. Dedim ki sen bana getir ödetmezsin. O da şu an getirebilir. Başka zaman getirmem bilemem.
Şöyle yandan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bence incelemem için şu anda yeterli. Umarım bilgiler işinize yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.